Maliyetlerimiz arttı. Kamyoncu esnafının sıkıntıları çok büyük. Biz zor sektördeyiz yani. Bu sektör olarak zor günler geçiriyoruz. Son zamanlarda kamyoncu sektörü çok rezillikler çekiyor. Para kazanmıyoruz. Kamyoncu esnafının sahip çıkılmasını istiyorum. yüz elli üç yüz tane arabası olan firmalar var. Tabi bu, bu anlamda kooperatifçilik silinecek zamanla.
Arkadaşlar merhabalar. Bir kez daha Kamyonum T V'den sizlere sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. İyi dileklerimi yolluyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur. En başta sağlığınız yerindedir. Ondan sonra da işiniz, gücünüz, her şey yolundadır. Evet, bugün neredeyiz? Bugün Güllük'teyiz. Güllük Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'ni ziyaret ettik. Sayın Başkanımız Yasin Erol'la sohbet ettik. Şimdi biraz sonra Yasin Başkanımız neler anlatmış, sektörün sorunları neler, onlar neyi daha fazla hissediyorlar, neler çözülsün istiyorlar, hep beraber onları dinleyeceğiz. Ama öncesinde size bir haberim var. Hep diyorum ki Kamyonum T V'ye Kamyonum Dergisi, YouTube Kamyonum Dergisi hesabı olarak lütfen abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlarınızı yönlendirin. Ve videolarımızı beğenin. Yapmıyor musunuz? Yapıyorsunuz ama daha çok yapın. Kendi mecralarınızdan paylaşın, etkileşimimiz fazla olsun. Bir de takip eden arkadaşlar görüyorlar, yeni bir platformumuz var arkadaşlar. Bunu değişik yerlerde duyuruyoruz. Bir kez daha buradan duyurmak istiyorum. Bu platform inanın çok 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 önemli sektör için. Bizim için de çok önemli ve çok kıymetli. Yeni bir sektöre alışveriş platformu hediye ettik. Adı Kamyonum Pazar. w w w nokta kamyonum pazar nokta com'u ziyaret ederek ne tür ihtiyacınız varsa, araçtan, ikinci el araçtan üst yapıya, işte lastikten yedek parçaya, aksesuara, ne tür ihtiyacınız varsa bu platformda, yani kamyonum pazar nokta com'da bulabilirsiniz. Biz buna başlayalı böyle bir ay gibi bir zaman oldu ama inanın sektörün mesela ikinci elde büyük oyuncuları bizim platformumuzda. Yine yedek parça konusunda, aksesuar konusunda, branda konusunda faaliyet gösteren birçok firma Kamyonum Pazar'da. Ve bu firmalar sektöre destek olmak ve tabii ki bizlere de destek olmak için ürünlerinde ciddi indirimler yapıyorlar. Yani Kamyonum Pazar'dan bir ürünü aldığınız zaman her türlü avantajlı çıkıyorsunuz. Onun için lütfen sitemizi bir ziyaret edin. Şöyle bir bakın. Bakalım neler var neler yok. Bundan sonra da artık ne tür ihtiyacınız varsa e, Kamyonum Pazar e, kanalıyla gidermenizi de canı gönülden diliyoruz tabii. Lütfen bu duyurumuza da siz de katkı sağlayın. Evet, yüz yirmi üç nolu Güllük Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifini dediğim gibi ziyaret ettik. Sayın Başkanımız ilk başta neyden dert yanıyor? Evet, maliyetlerden, kazancın düşüklüğünden. Hep bunu söylüyoruz, hep bunu söylüyoruz. Ben bunu söylediğimde de daha önce de söylemiştim. Bakanlıktaki ilgili birimdeki yetkili bürokrat şunu demişti. U E T D S'yi işte bir uygulayabilsek bu ton kilometrede o zaman gündeme gelebilir. Fiyatlandırma konusunda bir şeyler yapabiliriz. Ben bir şey demeyeceğim. Böyle bir yorum yapmıştı. Evet, sözü, sözü fazla uzatmadan Yasin Başkanımıza bırakmak istiyorum. Bize neler anlatmış bakalım.
İsmim Yasin Erol. iki bin on beş yılında kooperatif başkanlığını başladım. Şu anda devam ediyoruz. Arkadaşlarımız e, yönetim kurulu dediğimiz Ali Akyol, Elvan Yiğit birlikte devam ediyoruz. üç yıldan üç yılı seçim olur. Daha önceki başkanımız rahatsızlığından dolayı istifa etti. Bize nasip oldu. Biz geçtik. E, elimizden geldiği kadar üyelerimize, halkımıza, milletimize ve kooperatifimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Muğla Milas Güllük beldesinde olan bir kooperatifimiz. Limanda sadece gemi yüklemesi yapıyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan kooperatifimiz. yirmi sekiz üyemiz var. kırk beş arabamız var. Kooperatifimizin buradaki stok sahalarından alıp gemi limanında gemi yüklemesi yapıyoruz. Buradan dışarı çıkmıyoruz. Boksit felispat yurt dışına ihracat oluyor. Biz de kooperatif olarak gelen gemilerin yüklemesini yapıyoruz. Bizim burası dedim ya dört kilometre, altı kilometre çalıştığımız güzergahımız var. Herhangi bir yollarda bir sıkıntımız yok. Şehirler arasında çıkmadığımız için, kısa mesafede çalıştığımız için bizim takograflarımız taahhütlü. Bu durumda da tabii maliyetlerimiz arttı. Kamyoncu esnafının sıkıntıları çok büyük. Mazot aldı başını gitti. Fiyatlarımız çok ucuz. Bugün bir lastik iki bin yüz lira, iki bin liraydı. Şu anda üç bin lira oldu. Doların, dövizin artmasıyla. Sanayi masraflarımız çok ağır. Yani bir yağ bakımına gidiyorduk. bin üç yüz lira, bin dört yüz lira yapıyorduk bir aracın. Şu anda üç bin lira masraf yağ bakımı, filtresidir. Bu işlerin içinden çıkamıyoruz. Kazandığımız para sanayi giderleri, şoför parası, lastiktir. Ucucuna gidiyoruz. Para da kazanmıyor, para da kazanmıyoruz şu anda. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Bugün bir araba sıfır araba olmuş. Bugün seksen beş bin euro, doksan bin euro. Bu da bin liraya tekamül ediyor. Bugün bin lira paramız olursa bu işi nasıl yaparsın? Peşin paran olursa araba alırsın bin lira. Banka kredisi kullanıyorsunuz. Bu bin lira oluyor bin beş yüz lira. Bu nakliye işi nasıl olacak? Yani Türkiye genelinde biz zor sektördeyiz yani. Bir sektör olarak zor günler geçiriyoruz. Şu andaki çalıştığımız nakliye gelirimiz sanayi masrafı, şoför parası, arabanın masrafı, trafik sigortası olmuş bugün yedi sekiz bin lira. Kasko olmuş altı yedi bin lira. Yani bu nereye kadar böyle gideriz? Allah sonumuzu hayır etsin. Bizim de baba mesleğimiz bunlar. Şimdi ben elli yaşındayım. Ben elli yaşından sonra bırakıp da inşaata mı gideyim? Bırakma şansım yok.
Öyle ya da böyle.
Çabalanıyoruz yani nasıl? Çırpınıyoruz yani kamyoncu sektörü olaraktan çırpınıyoruz. Ben isterim şöyle bir turizmci, bir iş adamı, ne bileyim bir tekneler Ö T V'siz mazot kullanıyorlar. Bize böyle bir imkan tanısalar. Şimdi bu konuda bize destek olmalarını istiyoruz. Yani bugün Ö T V'siz, K D V'siz mazot kullanıyor. Tekne adam gez, geziyor, zevkini yapıyor. Ö T V'siz mazot kullanıyor. Biz ihracat yapıyoruz. Biz burada çabalanıyoruz, mücadele ediyoruz. Vergimizi ödüyoruz. Bunun yanında şoförü de var, şoförün çoluğu çocuğu var, mal sahibi var. Ama bize de bir Ö T V'siz mazot, ne bileyim bir teşvikler olsa kamyoncu sektörü içinde çok iyi olur bu dönemde ama herhangi bir kamyoncu sektöründe bir şey yok. Son zamanlarda kamyoncu sektörü çok rezillikler çekiyor. Para kazanmıyoruz.
Dediğim gibi e, bu sanayi masrafı oluyor. Sanayide iş yaptırdığımız zaman esnaf diyor ki bir hesap çıkarıyor bize. E, yağ bakımını, yağ değişiminden bahsedeyim. üç dört bin lira hesap çıkarıyor. Ya arkadaş bu ne diyorsun? Dolar dövizin kaç para olduğundan haberin var mı senin diyor. E biz bu sefer dövizle çalışmıyoruz ki. Biz T L ile çalışıyoruz. Kazandığımız para şoför parası, sanayi masrafı, mazot parası. Kamyoncuya bir şey kalmıyor. Zaten vergi dairesinin para ödeyemiyoruz. M T V, arabaların M T V'leri aldı başını gitti. M T V alamıyoruz. Bugün bir TÜV'e gidiyoruz. TÜV'de bugün beş yüz bin lira bir vize yaptırmaya çalışıyoruz. E, büyük paralar bunlar. Yani bu konuda kamyoncu esnafının sahip çıkılmasını istiyorum. Şimdi tabii büyük firmalar yüz elli üç yüz tane arabası olan firmalar var. Tabii bu, bu anlamda kooperatifçilik silinecek zamanla. Ee, önümüze şöyle baktığımız zaman bu kooperatifçilik ileriki günlerde birlik beraberlik olunmazsa bizim de bir yerimiz yurdumuz kalmayacak. Yani burada kooperatifçilik demek bir tane arabası olan adam var. İki tane arabası olan, olan adam var. Bir tane arabasından çoluğunu çocuğunu yetiştirmeye çalışan, ailesine bakmaya çalışan arkadaşlarımız var. Yani bunun da geliri bir tane kamyondan. Şimdi bunu da tutup da bu adamın önünü kestiğin zaman bu adam ne yapar? Kamyonunu satar, hırsızlık mı yapar? Yani bir yerde mi çalışır bu saatten sonra? Yani ger- gerçekten zor günler geçiriyoruz. Kamyoncu esnaf olarak, kamyoncu sektör olarak zor günler geçiriyoruz. Bir maz- mazotla, bir lastikle, yani onları çalışıyoruz yani sanayi çalışıyoruz. Bize düşündüğünüz, buralara geldiniz, yani bizle röportaj yaptınız, teşekkür ederiz. Sağ olun. Dediğim gibi kamyoncu esnafının, kooperatiflerin sahip çıkılmasını istiyoruz.
Evet arkadaşlar, başkanımızı dinledik. Biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafında dolaşıyoruz ve başkanlarımıza mikrofon uzatıyoruz. Belki diyorsunuz ki ya biz bunları biliyoruz, hep aynı şeyleri anlatıyorlar. Ama nedir konu? Neden bunu yapıyoruz? Bir sıkıntıyı bir sefer dile getirirseniz başka etki yaratırsınız. Yüz sefer dile getirirseniz başka etki yaratırsınız. Ama hani ağlamayan çocuğa emzik vermezler misali. Bu benim kaderim, ne yapayım, ben bununla yaşayacağım, ben bunu artık söylesem ne olur, söylemesem ne olur diye düşünürseniz hiçbir zaman o sıkıntılarınıza çözüm bulamazsınız.
O nedenle biz arkadaşlarımızın sesi olmaya devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Gerçekten bu sektör bir nefes alana kadar. Sadece kendileri için değil, Türkiye'mizin geleceği için de onların belli bir refaha erişmesi çok çok önemli. Efendim bir kere daha Kamyonum Pazar'ı hatırlatmak istiyorum. Kamyonum pazar nokta com'u ziyaret ediyorsunuz. Sektörümüzün yeni alışveriş platformu Kamyonum Pazar, ne tür ihtiyacınız varsa cevap vermek üzere kurulmuş bir platform. Hepinizi seviyorum. Lütfen dikkatli olun, sağlıklı olun, güler yüzlü olun. İlk önce kendinizi, sonra da kimseyi üzmeyin. Hoşça kalın.